Ayşe abla aç gözünü.
Selim. Ayşe abla. Ayşe abla. Ayşe abla aç gözünü ne olur.
Yardım edin doktor, hemşire.
Ayşe abla yapma bunu bize Ayşe abla. Ne olur aç gözünü. Yalvarırım aç. Ayşe abla bizi sensiz bırakma ne olur.
Dışarı! Dışarı çıkın diyorum.
Ne olur kurtarın onu ne olur.
Dışarı çıkın. Dışarı çıkın, elimizden geleni yapacağız.
Nasıl olmuş?
Bilmiyorum abi. Hastane polisi aradı beni de. Araba çarpmış herhalde.
Ne arabası? Elif'in ne işi varmış yanında? Annesine vermemiş miydi Elif?
Bilmiyorum ben.
Kimse görmemiş mi peki? Kim nasıl çarpmış?
Tek görgü tanığı Elif'miş. O da olayın şokunda. Pek bir şey anlatamamış polise.
Kurtardık deyin doktor bey.
Elimizden geleni yaptık. Ama maalesef.
Başınız sağ olsun.
Yok, ben dayanamayacağım.
Aman Aliye Hanım, ne yapıyorsunuz?
Neler oluyor? Niye kimse bir haber vermiyor?
Telaşlanmayın. Sizin kendinize dikkat etmeniz lazım.
İçimde çok kötü bir his var Kiraz. İnşallah kötü bir şey olmaz.
Siz içinizi ferah tutun. Durun bakalım. Belki de iyi haber alırız.
Nasıl olur abi? İnanamıyorum. İnanmıyorum. Nasıl olur böyle bir şey?
Selim abi, Ayşe teyzeye ne oldu?